Yaşayan on dokuz yaşındaki Fatma Tıkansak sevgili seyirciler, on yaşında geçirdiği trafik kazası sonrası ne yazık ki çok sevdiği futbola ara verdi. Bacaklarında hem şekil hem de boy farkı vardı. Genç kız dört kez ameliyat masasına yattı. Başarılı operasyonlar sonrası sahalara dönen futbolcu genç kız milli takımda oynamayı hedefliyor şimdi.
Futbol oynamayı çok seviyordu. on yaşında trafik kazası geçirdi, bacağı kırıldı. Bacaklarında boy ve şekil farkı oluştu. Dört kez ameliyat oldu. Futbolcu genç kız yeşil sahaya döndü.
Başta hiçbir sıkıntı yoktu. Süreç gayet güzel ilerliyordu. Sonrasında çevrem tarafından görülen yürüme bozukluğu, yani diz kapağımda açısal bozukluklar fark edilmeye başladı. Ben de kendim bel ağrıları çekiyordum çok fazla.
Konya'da yaşayan on dokuz yaşındaki Fatma Tıkansak ilk ameliyatını dokuz yıl önce oldu. Tedavisine Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde devam eden genç futbolcu burada üç ameliyat daha geçirdi.
Hızlı büyüme çağında hastanın bacak boy farkı çok daha baskın hale geldi. beş santimetre kadar bir kısalığı vardı o tarafta. Son ameliyatımızda kullandığımız o özel hesaplamalarla, erişkin çağdaki bacak boyu hesaplamalarıyla hastamıza bir bilgisayar destekli özel cihazlarla bu bacak boyu eşitleme ameliyatını yaptık.
Bacaklarındaki boy ve şekil farkı düzeltilen Fatma Tıkansak rehabilitasyon sonrası tekrar sahalarda.
Çok kolay bir şekilde dönmedim ben sahaya. Tekrardan çok zorlandığım dönemler oldu. Koşamadığım, belki de topu vuramadığım zamanlar oldu. Ama sahaya da tekrardan güçlü bir şekilde dönebildim.
Yazılım mühendisi olmak isteyen genç futbolcu milli takımda top koşturmak istiyor.
Efendim bir